Sayın Genel Müdürlerim, Sayın Daire Başkanları, Sayın Bölge Müdürüm, kamu ve sivil toplum kuruluş, kuruluşlarının değerli başkanları ve de temsilcileri, kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları. Tüm Mermer Doğaltaşlı Makinaları Üreticileri Birliği ve Elazığ Mermerciler ve Madenciler Derneği tarafından düzenlenen Doğaltaş ve Madencilik Sektörü toplantısına hoş geldiniz. Programımıza başlamadan önce Ramada Otel Güvenlik Amiri Sayın Güngör Çolakoğlu'nu acil durum, eylem ve planı bilgilendirmesini yapmak üzere davet ediyoruz.
Sayın Genel Müdürlerim, sivil toplum kuruluşları, başkanları ve temsilcileri, değerli basın mensupları. B C R Grup bünyesindeki Elazığ Ramada Otel'e hoş geldiniz. Şahsım Güngör Çolakoğlu, Elazığ Ramada Otel Güvenlik ve Teknik Müdürü olarak görev yapmaktayım. Otelimizde oluşabilecek acil durumlarla ilgili alınan tedbirlerimiz üst düzeydir. Toplantı salonumuzda iki adet çıkış, acil çıkış kapısı mevcuttur. dört adet duman detektörü, yağmurlama sistemi, acil durum butonu bulunmaktadır. Buna ilaveten acil anons sistemi ve otomasyon sistemi de mevcuttur. Acil çıkış yönlendirmeleri ve acil durum toplantı alanları yer almaktadır. Personelimiz düzenli olarak iş güvenliği firmamız tarafından acil durum eğitim tatbikatları almaktadır. Olası bir durumda salonumuzda ekiplerimiz mevcuttur. Katılımınız için teşekkür ederiz.
Değerli konuklar, altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu gereğince kişisel verilerinizin birliğimiz tarafından K V K K'da tanımlanan kapsamda işlenmesine muvaffakat ettiğiniz kabul edilmektedir. Toplantımızın bugünkü programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, açılış konuşmaları, panel, kapanış.
Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve ebediyete intikal eden aziz şehitlerimizin ve maden şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşu ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet edin. Değerli konuklar, açılış konuşmalarını yapmak üzere Elazığ Madenciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Seyran'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım. Size göre ayarlayın isterseniz. Sesinizi alacaktır.
Evet. Sayın Enerji Bakanlığı Maden İşleri Genel Müdürlüğü, Tarım Orman Bakanlığı, Çevre Şehircilik İklim Bakanlığı'nın kıymetli yöneticileri, İSFAŞ'ın değerli yöneticileri, Sayın Başkanlarım, kıymetli hazirun, liste biraz uzun, ben kısa geçtim. İsim isim sayarsak çok vaktinizi alacağım. Elazığ ilimizde sizleri misafir etmekten gurur duyuyoruz. Uzun bir aradan sonra Elazığ ilimizde bu toplantıyı düzenledik. Biliyorsunuz Elazığ kadim şehrimiz. Madenin, kromun, bakırın, demirin e, dünyada meşhur olduğu, daha sonra da mermerin meşhur olduğu kadim bir maden ve mermer şehri. Sektörümüzün sorunlarının konuşulması, çözüm yollarının bulunması için düzenlediğimiz bu çalışmaların hayırlara vesile olmasını dilerim. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Değerli konuklar, şimdi konuşmasını yapmak üzere TÜMMER Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hanifi Şimşek'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Hiç sıkıntı yok.
Oyumuz aynı başkanım.
Burada kimse yabancı değil. Biz hep burada bir aileyiz. Maden İşleri Genel Müdürlüğü yazıyor. Sayın ÇED Genel ÇED Genel Müdürümüzün Daire Başkanı, Sayın Orman Genel Müdürlüğümüzün Daire Başkanı, Orman Sayın Bölge Orman Bölge Müdürümüz, kıymetli Maden Platformu Başkanları, kamu ve sivil toplum kuruluşların değerli başkanları ve temsilcileri, kıymetli mühendislerimiz, kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, TÜMMER'in Elazığ bölgesinde maden ve doğal taş çalış, çalışmasına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ali Başkan'dan sonra sanki bende de heyecan başladı gibi geliyor bana. Elazığ Mermerciler Dernek Başkanımıza ve yönetimine ve üyelerine çok teşekkür ediyoruz. Ülkemizin maden zenginliği Elazığ'ımızda bulunmaktadır. Burada da, burada olmaktan da çok mutluyuz ve gururluyuz. Biliyorsunuz geçen dönem yani otuz Nisan'da iki bin yirmi dörtte UMREK'le ilgili doğal taşı özellikle ilgilendiren bir kanun geçti. Yani maden sektörü ve doğal taş sektörü de ciddi anlamda da e, rahat bir nefes aldı. Buradan da başta Enerji Bakanımıza ve MAPEG Genel Müdürümüze, buradan da ekibine de çok teşekkür ediyorum. Özellikle de yine buradan da maden platformuna on yedi S T K hep beraber sağ olsunlar, sadece demediler ki bu doğal taş sektörünün sorunudur. Evet, onlar da bizle beraber on yedi S T K başkanları olarak hem bakanlığımıza hem tüm milletvekillerimize harekete geçtik. Hep beraber bu doğal taş sektörünü de çözmüş olduk. Ve de yine yirmi geriye doğru bu kanun çıktığında, otuz Nisan'da çıktı bu kanun. Geriye doğru yirmi dört Şubat'ta uygulamaya geçti. Buradan da bir kez daha teşekkür ederiz. İnşallah önümüzdeki dönem çalışmalarımızda da yine bu S T K başkanlarımızla inşallah o birlik beraberliği bozulmadan e, dördüncü grubunu da buradan da inşallah bu sıkıntıları da beraber çözeriz diye düşünüyorum.
Biliyorsunuz yine on yedi yirmi Nisan'da İzmir'de tüm dünyaya yirmi dokuzuncu kez kapılarını açtı doğal taş sektöründe. Yine maden platformu başkanlarımız da sağ olsun hepsi orada bulundular. Buradan da bir kez daha teşekkür ediyoruz. Çok verimli bir fuar geçirdik diye düşünüyorum. Çünkü dünyada ciddi anlamda bir daralma olduğunu da hepimiz bilinmektedir. Buradan da bu fuarımızı daha büyütmek için buradan da İSVAŞ Genel Müdürümüz de gelemedi. Burada da hepinize selamları var. Genel koordinatörler buradalar. Tuğba Hanım'dan da Hürmen Bey'e de buradan da Cemil Başkan'a bir kez daha teşekkür ediyorum. yirmi bin metre sözünü aldık Cemil Başkan'da. Hep çoğumuz oradaydık. Açılış konuşmalarımızda da ben de orada dile getirdim. Sayın Başkan da orada bize söz verdi. İlerideki dönemde inşallah yıllarda bir an evvel o yirmi bin metrekare tamamlayıp sektörümüzü de dışarıda kalan firmalarımız da rahatlar diye düşünüyorum. Evet, doğal taş sektörü e, ciddi anlamda bir daralma e, daralmaya gidiyor. Buradan da şunu da söylemek istiyorum. Kaliteli, birbirimizden yarış, yarış içerisinde değil, üret üret bir kenara ürün koyup ucuza satmak değil, daha planlı, daha kaliteli e, ürün üretip daha katma değeri yüksek fiyatlara doğal taşımızı tüm dünyaya satmamız lazım diye düşünüyorum. Kıymetli misafirler, özellikle de yine e, ulusal basında e, fuardan önce neredeyse yedi sekiz tane e, televizyona çıktım. Sektörümle ilgili sıkıntıları dile getirdim. Burada bir kez daha söylemek istiyorum. Evet, altı Şubat'ta çok büyük bir deprem oldu. on bir ilimiz yıkıldı, yerle bir oldu. Bir kez daha da ülkemizin başı sağ olsun, ailelerinin başsağlığı diliyorum. Kaybettiklerimize de Allah rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ama yalnız burada da hepimizin kulağına geliyor. Hepimiz de buna zaman zaman şahit oluyoruz. Kamu kurumlarında da özellikle özellikle yerli taşın kullanılmasında fayda var. Yani ithal taşın kullanılmaması lazım. Kamu binaları, hastanelerden, adliye binalardan, TOKİ'lerden de bunu geçen de yine TOKİ Başkanlığımızda, Halil Kırşan Başkanlığı'nda Sayın Enerji Bakanımıza da ilettim Alparslan Bey'e.
Ve hatta hatta diyelim biz bugün Elazığ'dayız. Elazığ'daki e, renklerimiz var, çok güzel taşlarımız var. Ve buradaki kamu kurumlarının da parklarında, bahçelerinde de yine bölgenin renklerinde eğer taşlar kullanılırsa o bölgeye girdiğin zaman, o şehre girdiğin zaman e, öncelikle renkleri, hatta Elazığ'a girerken Elazığ vişnemiz var mesela. Girişte e, o taşı bul gördüğümüzde Elazığ'ın ismini de daha ön plana çıkmış oluyor diye düşünüyorum. Evet, buradan da yine kamu, kamu kurumlarımıza da buradan da bir kez daha teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Ee, Enerji Bakanlığımıza, Çevre Şehircilik Bakanlığımıza, Orman Bakanlığımıza, Sivil Toplum Kuruluşları değerli başkanlarımıza, özellikle de on yedi S T K'nın temsilcileri bir aradayız ve TÜMMER yönetimimize hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Bu toplantımızın hem bölgemize hem şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Yurt Madenciler Baş Vakfı Başkan Vekili Sayın Ali Emiroğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım. Biraz yakın dursak başkanım.
Bakanlıklarımızın çok değerli bürokratları, S T K'larımızın değerli başkan ve temsilcileri, sevgili meslektaşlarım, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgi. Elazığ aslında gerçekten benim için de özel bir yer. Ben ilk stajımı bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında burada madende Guleman'da yaptım. Okulu bitirdikten sonra da sektöre adım attık ve başka da bir iş yapmadık. Ben e, sözlerime de başlamadan önce öncelikle Elazığ Dernek Başkanımız Ali Seyran'a yürekten teşekkür ediyorum. E, bize ev sahipliğinden dolayı ve böyle bir kalabalığın toplanma, kalabalığın toplanmasına da öncülük ettiği için ve çaba harcadığı için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda e, bunun e, oluşmasında TÜMMER'in tabii büyük e, çabası var. Özellikle Hanifi Başkan'ın. Hanifi Başkan'ın e, çabası sayesinde MAPEG'ten temsilcilerimiz, genel müdürlerimiz, Orman Genel Müdürlüğü'nden daire başkanımız, ÇED'den e, yine daire başkanımız ve e, beraberinde de değerli ekipleriyle birlikte geldiler. Bunu çok kıymetli buluyorum ve onlara da gerçekten teşekkür ediyorum tekrar.
Çünkü e, sektörümüz zorlu bir dönemden geçiyor. Bu zorlu dönem içinde de e, bizlerin özellikle e, bizlerle birlikte izin aldığımız makamların, birlikte olduğumuz makamların, değerli bürokratlarının bizlerle birlikte olmasını da gerçekten çok kıymetli buluyorum. Ve TÜMMER'e ve yönetim kuruluna, başkana ve yönetim kuruluna gerçekten teşekkür ediyorum. Şimdi e, e, burada tabii bu e, kalabalığın, bu sektörel toplantının en büyük e, etkinlerinden birisi de e, maden platformunu oluşturan on yedi tane S T K'nın başkan ve temsilcilerin çoğunluğunun burada birlikte olmasında. Bu birliğin e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sektörel birliğin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu birliğin oluşmasında e, rahmetli Raif Türk'ün, Raif abimizin çok büyük emekleri var. Mevlüt Başkan'ın burada, Mevlüt Kaya'nın çok büyük emekleri var. Biz yıllar önce, sanıyorum sekiz dokuz sene oldu, belki daha fazla, e, böyle bir iki tane S T K olarak başlattığımız bu birliktelik çabası bugün on yedi S T K'ya kadar uzandı. Bu arada da tabii bölge derneklerimiz var. TÜMMER'in içinde oluşan, TÜMMER'de olmayanlar pek yok. TÜMMER içinde de on dokuz tane yanılmıyorsam derneğimiz var. Ben onların değerli başkan ve yöneticilerine de teşekkür ediyorum. Bu sektörel birliğinin de daha da genişleyerek daha etkin hale gelmesinin sektörün geleceği için de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda da aslında bizim dernek ve birliklerimizin de istikrarlı şekilde devamlılığını da önemini vurgulamak istiyorum. Bildiğiniz gibi ben üç dönem Türkiye Madenciler Derneği'nin başkanlığı yaptım. Onu sevgili ikinci başkanımız Mehmet Yılmaz'a ve değerli ekibine bayrağı teslim ettik. Ee, onun bayrağın daha yukarılara taşıyacağını da eminim, adım gibi eminim. Ee, bunda da e, daha da yukarılara gideceğimizi, birlikteliğin de devamının sağlanacağından son derece eminim ama bu istikrarın sağlanması, e, diğer S T K'larda da belki başkan ve yöneticilerin belli periyotlarla en az iki dönem devamlılığının sağlanması, birlikteliklerin devamlı için e, bürokratlarımızla, bakanlıklarımızla ve siyasilerle ilişkilerin devamlı için de çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, ben çok uzatmayayım sözlerimi. E, ben e, bu kalabalığın da gelmesine, Diyarbakır'dan da var bir sürü meslektaşımız, dostumuz, Elazığ'dan var, çevre yerlerden var. E, hepinize saygılar sunuyorum. E, burada olmaktan da çok mutlu olduğuma bir daha belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Değerli konuklar, açılış konuşmalarını yapmak üzere Maden ve Petrol İşleri Genel Müdür Yardımcısı Sayın Fatih Dumanlı'yı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Genel Müdürüm.
Teşekkür ederim. Sanırım böyle yakın durursak daha çok net ses alırsın.
Kurumumuzun değerli başkanları, kurumlarımızın değerli temsilcileri, madencilik sektörümüzün değerli kıymetli başkanları, sektörümüzün değerli temsilcileri, saygıdeğer katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle TÜMMER tarafından düzenlenen doğal taş sektörüyle ilgili paydaşların bir arada olduğu bu sektör toplantısına aranızda bulunmaktan, Elazığ'da bulunmaktan ruhsatlarımızın dört bin üç yüz üç adeti iki B dediğimiz doğal taş ruhsatlarımıza aittir. iki B grubu ruhsatlarımızın iki bin yüz on iki adeti işletme iznidir. iki bin yirmi üç yılında iki B grubu ruhsatlarımızdan on altı milyon sekiz yüz elli bin tonluk bir üretim gerçekleştirilmiştir. Değerli katılımcılar, madenciliğin sürdürülebilir bir nitelik kazanması için Sayın Bakanımızın da her defasında vurgulayarak söylemiş olduğu önce insan, sonra çevre, sonra katma değerli madencilik ifadesi bizler için bir hedef, bir amaç niteliğindedir. Bu kapsamda bir değerlendirme yapacak olursak, tabii temennimiz ve hedefimiz madencilik sektörümüzde hiçbir zaman kazaların yaşanmamasıdır. Doğal taş sektörü açısından baktığımızda son yıllarda ciddi bir maden kazasının yaşanmamış olması önemli bir husustur. Çevresel açıdan bakılacak olursa doğal taş işletmeciliğinin en önemli sorunu pasa ve pasa depolama, de, depolama alanıdır. Son yıllarda bu pasaların ekonomiye kazandırılması ve pasa alanlarının rehabilitasyon kapsamında ağaçlandırılması, bu faaliyetler büyük bir hız kazanmıştır. Bu faaliyetler Genel Müdürlüğümüz tarafından kısa adı TÜRMES olarak nitelendirilen, nitelendirilen Türkiye geneli rehabilite edilmiş maden sahalarının tespiti projesi kapsamında ve mermer artıklarının değerlendirilmesi projeleri kapsamında takip edilmektedir.
Doğal taş sektörünün katma değerli madenciliğe katkı yapma potansiyeli son derece yüksektir. Son yıllarda işlenmiş ürün eldesine yönelik önemli çalışmalar yürütülmüş ve yürütülmeye devam etmektedir. Bu çalışmaların artarak sürdürülmesi ülke ekonomisi için önem arz etmektedir. Değerli katılımcılar, Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü olarak sektörümüzün hak ettiği seviyelere gelebilmesi için tüm sektör paydaşlarımızın görüşlerine önem verdiğimizi ve dikkate aldığımızı belirtmek ister. Bu toplantının sektörümüz adına hayırlara vesile olmasını temenni eder, hepinize saygılarımı sunarım.
Teşekkür ederiz Sayın Genel Müdürüm. Kıymetli konuklar, açılış konuşmamız burada sona ermiştir. Şimdi maden, orman ve çevre mevzuatı paneline geçiyoruz. Panelimizin moderatörlüğünü yapmak üzere TOBB Madencilik Meclisi Başkanı Sayın İbrahim Halil Kırşan'ı sahneye davet ediyoruz. Panelistlerimizle